Siz miydiniz? Vakit geldi demek.
Ee, yani geldi.
Hay Allah, pek hazır sayılmam da daha torunumun mürvetini bile görmedim. E neyse, gidelim bari.
Gidelim. Nereye?
E, canımı almaya gelmediniz mi?
Ben sizin canınızı niye alayım? Ben sizin için canımı veririm.
Dede?
Ha? Evlat, <clears throat> Mecnun'un başı belada. İşler çok karıştı. Konuşmamız lazım. Pek güzel olmuş. Çok güzel, çok leziz. Elinize sağlık.
Ah, afiyet olsun.
Ee, dede şey diyordun, işler karışık diyordun.
Ha ha ha, evet. Şimdi Arda'nın babası benim asayı çaldı. Ve insanlığın üzerine kabus gibi çökmek üzere.
Mecnun da peşine gitti asanın.
Aynen öyle. Arkadaşları falan da tabii kabus kabus dolaşıp onu arıyorlar ama şimdiye kadar bir haber yok.
Ha, bu arkadaşlar arasında Yavuz da var tabii.
Ya, Yavuz?
Tabii. Gitmese eksik kalır çünkü.
Ee, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız biz?
Ne yapacağız? Tabii ki Mecnun'u arayacağız değil mi? Bize yardım edebilecek bütün insanları aramıza katacağız ve insanları yaklaşan tehlikeye karşı uyaracağız.
Şey yapacak mıyız? Başarabilecek miyiz peki? Biz Mecnun'u bulabilecek miyiz dede biz?
Valla asasını başkalarına kaptırmış yaşlı bir bilgeye ne kadar güvenebilirsiniz bilmiyorum ama... eğer umudumuzu yitirmezsek başarabiliriz sanıyorum. Elmalı değil mi bu? Ponçik ponçik. <laughs> Küçük küçük ponçik.